Evet, herkesin merakla beklediği o video geldi. BİM'e kesilen rekor ceza 1.3 milyar TL'lik 1 milyar 300 milyon liralık ceza yedi BİM şirketi. Peki ama neden Rekabet Kurulu böyle bir ceza yazdı? Videonun içeriğinde hemen kısa bir şekilde bunu anlatacağım size. Ama öncesinde sabah 519 liraları gören bir BİMAŞ hissesi vardı. 519 liralardan 539 liralara kadar çok ciddi bir şekilde toparladı. Aslında bunun sebebi de cezaya olan itirazları diyebiliriz. Çünkü BİM'in yapmış olduğu açıklamada Rekabet Kurulu'nun ceza yazmasının sebebi BİM'deki çalışanlardan birinin, evet yönetici pozisyonda olan çalışanlardan birinin WhatsApp mesajlarını silmesi üzerine oluyor. Ve Rekabet Kurulu da diyor ki kardeşim bu şekilde bir durum olamaz. Siz kafanıza göre veri silemezsiniz, yazışma silemezsiniz. Bu Rekabet Kurulu'nun da aykırı bulduğu bir şey ve bu yüzden de ceza yiyeceksiniz diyor. Hatırlayacak olursunuz ben bu kanalda defalarca BİM mi Migros mu serilerinde ben hep Migros'u tercih etmiştim. Bunun da sebebinin siyasi olduğunu, çünkü BİM'in patronunun vakti zamanında bundan 2 ya da 3 sene öncesine dayanıyor. Tam net tarihi hatırlamıyorum. Devlet Bahçeli ile olan atışması ve daha sonrasında da geri vites atıp bu açıklamayı işte hafifletmeye çalışması. İlk başta BİM'in patronu herkes kendi işine baksın, herkes kendi işini yapsın. Siz önce devleti doğru düzgün yönetin, bizim yaptığımız işe işte kar payımıza falan odaklanmayıp deyip çok yüksek tondan BİM'in patronu böyle bir Devlet Bahçeli ve Tayyip Erdoğan'a karşı açıklamada bulunmuştu. Tabii hemen daha sonrasında geri vites atmıştı, beklediğimiz gibi oldu ve ben o gün bugündür size diyorum ki bu YouTube kanalında bana soruyorsunuz hocam BİM mi Migros mu? İşte BİM mi şu mu bu mu diye ben hep Migros'u tercih ettiğimi, bunun da sebebinin siyasi olduğunu belirtiyordum. Nitekim yine ben bu cezanın, bu durumun çok ciddi abartıldığını, köpürtüldüğünü düşünüyorum. 1 milyar 300 milyon TL'lik ceza yazacak bir şey var mıydı? Yoktu. Neden? Çünkü BİM'in yaptığı açıklamada bu çalışanın, bu yönetici pozisyonundaki çalışanın şirket konusunda, söz konusu çalışanın şirketimizde ticari kararları etkileyebilecek bir pozisyonda olmayıp bu yazışmaları kendi inisiyatifiyle silmiştir. Şirketimiz hemen duruma müdahil olmuş. Yapılan teknik çalışmayla WhatsApp'taki yazışmalar geri getirilerek rekabet kurumuna sunulmuş olup bu yazışmalarda rekabete aykırı bir durum olmadığı anlaşılmıştır diye şeffaf bir şekilde de bunu rekabet kuruluyla paylaşmışlar. Peki ceza durumu, yani ödenme durumu nasıl? Yerinde incelemenin engellenmesi veya zorlaştırılması yönünde Tespit yaparak şirketimiz aleyhine 2023 yılı gayri safi gelirinin binde beşi oranında olacak şekilde 1 milyar 300 milyon TL idari para cezası verilmiştir deniliyor. %25 indirimli şekliyle uygulanması halinde 972 milyon TL, evet, erken ödeme ile birlikte %25 indirimiyle birlikte 972 milyon liralık bir ceza ödeyecek gibi duruyor. BİM Birleşik Mağazalar AŞ'nin ceza durumu bu şekilde. Neden ceza aldığını da size anlattım video içeriğinde. Yani aslında orta seviyede bir yöneticinin, orta seviyede bir çalışanın normal WhatsApp mesajlarının da iş güçle alakalı normal WhatsApp mesajlarını izinliyken silmesi olayı buralara kadar getiriyor. Peki bu doğal hayatın akışına normal bir şekilde mi diye soracak olursanız hayır değil. Ama BİM tarafı bu savaşı öncesinde başlatmıştı. Siyasilerle olan savaşı kendi başlatmıştı. Ben bu durumun çok da hemen alelade bir şekilde üstünün kapatılacağını ya da işte cezayı ödeyip tekrardan BİM'in 600 liralı fiyat seviyesine doğru hızlı bir hareket etmesini açıkçası kısa vadede beklemiyorum. BİM yatırımcıları şu anda bu videonun altında bana inanılmaz hönküreceklerdir yorumlarda. Çünkü BİM yatırımcısı altın yatırımcısı gibi. Biliyorum bu videoda amacınız şuydu, işte cezayı öder, BİM bir şekilde 600 liralı fiyat seviyelerine gider dememi bekliyordunuz ama evet, Migros tarafının hala daha avantajlı olduğunu söyleyebilirim ve BİM'le ilgili de şu anda 537-538 liralı seviyelerde, fakat önümüzdeki günlerde, yani çok değil Şubat veya en geç Mart ayı içerisinde 2025 yılının BİM tarafının 510-515 fiyat bandına doğru gelebilmesini bekliyorum ben açıkçası. Her ne kadar topluluklarda işte 520-524 liralı fiyat seviyenin çok ciddi bir destek olduğu konuşulsa da bu iş tamamen teknik tarafla yürüyecek bir iş değil. Zaten Borsa İstanbul'da son bir yılda, 1,5 yılda bunu öğrenmeyen kimse kalmadı diye düşünüyorum. Olay tamamen çizgi çizmek, teknik destekler, osilatörler, işte al-sat sinyalleriyle bitmiyor. 520'ler, 524'ler evet çok önemli. Baktığınızda teknik anlamda çok önemli olabilir ama ben buralarda bir boğa tuzağı gelebileceğini düşünüyorum ve bu boğa tuzağının da 510-515 liralı seviyelere doğru gitmesini bekliyorum BİM'in önümüzdeki haftalarda. Evet, 600 liralı fiyat seviyesine peki katılıyor musun? Yani 600 TL'yi BİM görecek mi eninde ya da sonunda, bu sene içerisinde bahsediyoruz. Elbette bu olacaktır. Elbette yani Haziran, Temmuz ayı gibi biz BİM'de 600 küsür liralı fiyat seviyelerini konuşabiliriz. Ama şu anda elinizde hiç yoksa veya maliyetiniz sıkıntılı yerlerde maliyetleriniz varsa dediğim gibi 510-515 liralı fiyat seviyelerini göz önünde bulundurmanızda fayda var. Çünkü bu rekabet kurulunun cezasını erken bile ödese 972 milyon TL azımsanacak bir tutar değil. Zannetmeyin ki sadece 20 Şubat 2025 bugün Perşembe gününü etkileyecek. Yani tek bugünü etkileyecek olarak da düşünmeniz sıkıntılı olacaktır. Bunu bilmenizde fayda var. Bizimle birlikte çalışmak isterseniz WhatsApp grubumuza ücretli katılmak isterseniz 0501 149 04 94. Hocam bilgi almak istiyorum diye WhatsApp'tan mesaj atarsanız da birlikte çalışabiliriz. Hem bazen haftalık alsatlarımız oluyor, bazen de tabii ki uzun taşıdığımız kağıtlar olabiliyor. Eğer Borsa İstanbul'da çok sık takip edemiyorsanız ya da para kazanma konusunda sıkıntılar yaşıyorsanız da ücretli bir şekilde çalışabiliriz diyorum ve videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yorum yapmayı ve beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.